Batu bir sabah gözlerini açtığında aklına harika bir fikir geldi.
Anne baba, bugün oyuncakçıya gidelim mi?
Annesi Seda gülümseyerek başını salladı.
Hadi bakalım ama çok fazla oyuncağın var zaten. Sadece bakmaya gideceğiz.
Batu heyecanla sıçradı.
Sadece bakmaya söz.
Dedi ama içinden ama ya harika bir şey bulursam diye düşünmeden edemedi. Batu, annesi ve babası arabaya bindi ve şehrin en büyük oyuncakçısına doğru yola çıktı. Batu'nun heyecandan yerinde duramadığını gören babası Özgür gülümsedi.
Daha içeri bile girmedik Batu. Ama sanki kalbinde davul çalıyor.
Batu kahkahalarla güldü. Kalbinde bir davul olduğu fikri ona çok komik gelmişti. Ancak mağazaya girdiklerinde bir gariplik vardı. Oyuncaklar hareket ediyordu. Kutular kendi kendine açılıyor, arabalar raflardan zıplıyor, peluş ayılar ise hoplayarak mağazanın içinde dolaşıyordu.
Anne, baba, bu oyuncaklar canlı.
Diye bağırdı Batu. Tam o sırada mağaza sahibi belirdi. Uzun sakallı, gözlüklü, kocaman bir göbeği olan neşeli bir adamdı.
Hoş geldiniz. Siz oyuncakçı labirentini çözmeye gelen yeni misafirler misiniz?
Dedi gülerek. Batu merakla başını salladı.
Oyuncakçı labirenti mi?
Evet, burası sıradan bir oyuncakçı değil. Buradan çıkmak için eğlenceli oyunları çözmeniz gerekiyor. Başlamaya hazır mısınız?
Batu gözleri parlayarak başını salladı. İlk oyun alanında rafın üzerine kaçan minik sihirli oyuncaklar saklanmıştı. Bunlar sıradan oyuncaklar değildi. Batu yaklaşınca renk değiştiriyor veya aniden şeffaflaşıyorlardı.
Onları bulabilmek için çok dikkatli bakmalıyım.
Diye düşündü Batu. Babasının sesi duyuldu.
Batu, eğer dikkatlice bakarsan bazen en küçük ipuçları bile sana yolu gösterebilir.
Batu raflarda hafif bir parıltı fark etti. Bir oyuncak göz açıp kapayıncaya kadar şeffaf hale gelip tekrar beliriyordu.
İşte buradasın.
Batu hızla elini uzattı ama oyuncak tam zamanında yok oldu. Batu bir an düşündü ve yeni bir fikir geldi aklına. Eğer oyuncakları aniden yakalamaya çalışmak yerine onların renk değiştirdiği anı beklerse daha başarılı olabilirdi. Derin bir nefes aldı, dikkatlice odaklandı ve şip bir tanesini yakaladı. Mağaza sahibi alkışladı.
Harika, İlk oyunu kazandınız.
Batu mutlulukla zıpladı. Ama daha oyun bitmemişti. Bir sonraki bölümde Batu'nun devasa bir oyuncak treni çalıştırması gerekiyordu. Ama parçalar dağılmıştı.
Bunu nasıl yapacağız?
Diye sordu Batu. Babasının aklına bir fikir geldi.
Treni tamamlamak için eksik parçaları doğru sırayla dizmeliyiz.
Batu oyuncak rayları birleştirdi, motoru yerleştirdi ve çuf çuf düğmesine bastı. Ama bir şey eksikti.
Tekerlekler ters takılmıştı,
Aa, bu yüzden hareket etmiyor.
dedi Batu. Annesi Seda güldü.
Bazen en küçük detay bile önemli olabilir.
Batu hızla tekerlekleri düzeltti ve trenin düğmesine tekrar bastı. Tren hareket etti ve kapı açıldı. Son oyunda Batu içindeki sürpriz ödülü açabilmek için şifreyi bulmalıydı. Kasada 3 tane düğme vardı. Kırmızı, mavi ve sarı. Batu'nun annesi
Şimdiye kadar ipucu gördün mü?
diye sordu. Batu düşündü. Peluş ayıcıklar sarıydı, yakaladığı sihirli oyuncak maviydi, tren kırmızıydı
Sarı, mavi, kırmızı.
diye düğmelere sırayla bastı. Tık! Kasadan altın bir jeton çıktı. Mağaza sahibi gülümsedi.
Tebrikler. Oyuncakçı labirentini tamamladınız.
Batu heyecanla jetonu aldı
Peki bununla ne yapacağım?
diye sordu. Mağaza sahibi gülümsedi.
O senin istediğin bir oyuncağı seçmeni sağlayan özel bir jeton.
Batu'nun gözleri parladı. Annesi ve babası gülümseyerek Batu'yu tebrik etti. Birlikte en büyük ödülü kazandılar. Eğlenceli bir günü paylaşmak ve Batu hayatının en güzel oyuncak macerasını asla unutmadı.